Evet baylar, herkese merhabalar. Bugün sizinle beraber kayıp nesli konuşuyor olacağız. Bu kayıp nesil dediğimiz olay aslında 20'li yaşlara gelmiş veya 25'li yaşlara gelmiş ama hala ne olacağını bilemeyen, ne aradığını bilemeyen erkekler üzerine çekilecek bir video. Şimdi günümüz dünyasında maalesef ama maalesef insanlar tam olarak ne olacağını kestiremiyorlar. Ne olmak istediklerini kestiremiyorlar. Bunun tabii ki de başka sebepleri de var. Ama ben buradaki sebeplere baktığım zaman baylar, en önemli şey burada dayanışma eksikliği olarak görüyorum. Neden dayanışma eksikliği dedim? Çünkü çok ciddi derecede bir bireyselleşme var. Ve bireyselleşmeden ötürü insanlar sosyal açıdan kendilerini geliştiremedikleri zaman bu aynı zamanda insanlara bir kimlik karmaşası da yaratıyor. Ben kimim, neyim, ne olacağım? Şöyle söyleyeyim. Ne olmak istiyorum, ne oldum, ne olacağım gibi sorular bir erkeği ciddi derecede düşündürür. Çünkü yarın bir gün bir gelecek kurmak istediğinde veya evlenmek istediğinde bir şeyler net olması lazım. Yani bu sadece iyi bir ev, iyi bir iş ya da iyi bir araba almakla alakalı bir olay değil. Geleceğinizi nasıl şekillendirmek istiyorsunuz baylar? Bir kere bunu fark edebilmek ve buna göre karar verebilmek çok önemli. Fakat bunun yanında şunu doğru bulmuyorum. İşte 5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? Hiç kimse bunu bilemez baylar. 2 yıl sonra, 3 yıl sonra nerede göreceğinle ilgili kesin bir şey söyleyemeyiz. Plan yapılabilir mi? %100 yapılabilir. Ama nerede görüyorsun, nerede görmek istersin gibi sorular, bunlar bence çok ıraksal sorular. Yani çok uzak. Bilemeyiz. Yani 5 sene sonra belki çok farklı yerde olacaksın. Daha düşük olabilir, daha yüksek olabilir. Bir yandan da hayatın ne çıkaracağını, yani önümüze ne çıkaracağını da bilemeyiz. Bu sebepten ötürü ben böyle soruları çok mantıklı bulmam. İkinci olarak da şunu söylemek istiyorum. Meslek seçerken mutlaka ama mutlaka kendinizi kaybetmemek için, ben ne oldum, niye bunu seçtim, niye şöyle oldu dememek için parasından daha çok hangi şeyi daha kolay yapıyorsanız onu meslek olarak seçmeniz daha kolay olur. Peki bunun kayıp nesil ile ne alakası var? Şu alakası var.
Hepimizin hayalleri var. Fakat çoğumuz hayal ettiğimiz şeylere tam olarak ulaşamıyoruz. Bunun en önemli sebebi hayal ettiğimiz şey de tabii ki de burada önemlidir. Ama bir önemli sebebi beklentilerdir arkadaşlar. Hem iyi bir iş, hem iyi bir eş, hem iyi bir ev, hem iyi bir araba, hem iyi bir bilmem ne. Hepsine aynı zamanda ulaşmamız mümkün değil ve hepsine belirli bir zaman diliminde de ulaşmamız mümkün değil. Hani dört dörtlük diyoruz ya, 3 dörtlük olacak, 2 dörtlük olacak ama hepsi bir anda dört dörtlük olmayacak. Ben bu söze de aslında karşıyım. Çünkü hayatın realitesi böyle bir şey değil. Her şey dört dörtlük olamaz. Çok paranız olsa bile bir şeylerin eksikliğini hissedersiniz. Bir şeyler çok iyi bile olsa muhakkak ama muhakkak bir şeylerin eksikliğini hissedersiniz baylar. O nedenle dört dörtlük olacak diye bir kural yok. Bunu 3 dörtlük yapmak %75, %80 oran olarak söyleyeyim. Bu tarz oranda olması bence daha iyi. Kayıp nesil mevzusuna gelecek olursak farklı şeyler yapabilmek lazım. Fakat farklı şeyler yaparken bunların hobi adı altında kalmaması lazım. Şimdi benim farklı yerlerde çalışan insanlara çok saygım vardır. İşte bir lokantacı olmuş, bir şunu yapmış, bir tornacı olmuş, bir bunu yapmış gibi. Şimdi farklı işler yapmak beynin daha esnek düşünmesini ve aynı zamanda nöroplastisiteyi arttıran en önemli etkenlerden de bir tanesidir. Farklı zamanlarda farklı işler yapmak bu kayıp nesil dediğimiz ya da kendini kaybetme dediğimiz olayın üstesinden gelebilen bir etkendir. Bir kere bir insanın, özellikle bir erkeğin farklı işler yapması ve yapabilmesi çok önemlidir. Bunu söyleyeyim. Bunun dışında da şunu söylemek istiyorum. Kayıp nesil olmaması için bu kayıp nesil dediğimiz olay kendini kaybetme, böyle bireysel varoluşsal sancılara girmekten bahsediyorum bu kayıp nesil olayında. Çünkü bu nesilde çok var, son kuşakta da çok var. Bu tarz şeylere girmemek için de başta da söylediğim gibi iyi arkadaşlar ve iyi dayanışma olması çok önemlidir. Yani toparlayacak olursak bir kere farklı işlerde çalışabilmek, tekrar söylüyorum bunu hobi olarak değil. Farklı işlerde çalışabilmek, farklı yerlere gidebilmek, iş anlamında para kazanmak anlamında söylüyorum.
Bu bunu engeller. İkinci olarak da dayanışma, erkek dayanışması bu kayıp neslin oluşmasını, yani insanların bireysel sorgulamalarını, varoluşsal sorgulamalarını engeller. Erkeklere bu iki tavsiyeyi verdiğime göre videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın, esen kalın.